Bandırmaspor maçını Abdullah Buğra Taşkınsoy yönetecek. Trendyol birinci Lig on yedinci hafta mücadelesinde Bandırmaspor sahasında Adanaspor A Ş ile karşılaşacak. Bu karşılaşmayı yönetecek hakem belli oldu. Bandırmaspor yirmi dört Aralık iki bin yirmi üç Pazar günü saat on üç otuzda Bandırmaspor evinde Adanaspor'u konuk edecek. Karşılaşmada İstanbul Bölgesi hakemi olan Abdullah Buğra Taşkınsoy görev yapacak. Maçta A klasman hakemi Abdullah Buğra Taşkınsoy düdük çalacak. Kıdemli yardımcı hakemliği A klasman yardımcı hakemi Mehmet Kapluhan, diğer yardımcılığı ise A klasman yardımcı hakemi Hasan Hüseyin Tetik yapacak. Dördüncü hakemliği B klasman hakemi Safa Yılmaz üstlenecek. Karşılaşmanın Futbol Federasyonu temsilciliklerini Halil Serdar Cevheroğlu, Hüseyin Korkusuz ve Mert Ruhi Elmas, gözlemciliklerini ise Hasan Serdar Çakıroğlu ve Adil Sinem yürütecek. Bu karşılaşma öncesinde Bandırmaspor yirmi dokuz puanla dördüncü, Adanaspor A Ş ise on altı puanla on dördüncü sırada yer alıyor.